Ulusal ve uluslararası düzeylerde yeterli hekimler yetiştirmeyi amaçlayan Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi alanında uzman hekimler yetiştirerek geleceğe uğurladı. 6 yıllık bir eğitim öğretim hayatı sonucunda büyük emeklerle mezun olan Tıp Fakültesi öğrencileri bugün diplomalarına kavuşmanın heyecanını hem yakınları hem de hocalarıyla birlikte yaşadı. Gerçekleşen Tıp Fakültesi mezuniyet töreninde mezun olan öğrenciler, hocaları ve aileleri mikrofonlarımıza duygu ve düşüncelerini aktardı.
Çok güzel bir gün. Bugün tabii şölen. Çok mutluyuz. Herkesin mutlu olduğu bir gün. Hocaların, bizlerin, öğrencilerin doktor oluyorlar. Ailelerin evlatları doktor oluyor. Olağanüstü bir gün, olağanüstü bir şölen.
Çok mutluyuz. Gurur duyuyoruz bununla alakalı. Umarım hepsi ömür boyu bu başarılarına devam ederler. Onlar bizim için birer bayrak gibiler. Bizi orada temsil edecek, inandığımız değerleri, doktorluğu temsil edecekler. Bunun için çok gururluyuz.
Heyecanlıyım. Isparta'da okurken bu kadar güzel geçtiğinin farkına varmamıştım ama bitmeye yakın olduğu zaman insan gerçekten çok duygulanıyor. Şu an onun biraz üzüntüsünü yaşıyorum.
Çok coşkulu hissediyoruz. 6 yılı zorlu bir süreçten geçtik hepimiz. Vatana, millete hayırlı işler yapmayı planlıyoruz.
Onunla gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Türkiye'nin böyle genç ve başarılı doktorlar olacağına dair çok umutluyum. Umarım her şey çok güzel olur.
Çok mutluyuz, rahatız, huzurluyuz. İyi bir evlat yetiştiriyoruz ülkemiz için diye değerlendiriyoruz.
Evet, Türkiye emin ellerde diyebiliriz. Böyle evlatlar yetiştiren anne babaları kutluyoruz.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak mezun olan hekim arkadaşlarımıza başarı dolu bir meslek hayatı diliyoruz.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.